Evet. Hayvanlar da havuza girmek için sıra bekliyorlar Aybars. Hayvanlarını da serinletir misin Aybars? Hadi bakalım, önce at. Atını yüzdür hadi bakalım. Yüzdür atını anneciğim. Evet Aybars. Sıradaki hayvan köpek. Köpeğini de yüzdür Aybars. Evet, onlar da çok terlemişler. Aybars, bu hayvan hangisi? Bu nasıl ses çıkarıyor anne? Hayır. O neydi elindeki anneciğim? İnek. İnekler nasıl ses çıkarıyordu? Evet oğlum, hadi yüzdür bakalım. Aferin sana. Aybars, sıradaki hayvan keçi. Evet. Hadi yüzdür bakalım. Zürafa geliyor Aybars. Geliyor. Geliyor zürafa. Yüzdür bakalım. Ah kuzum, çok mu seviyorsun sen zürafayı? Aybars. Sıradaki hayvan fil. Hadi bakalım. Fili de yüzdür anneciğim. Çok terlemiş. Evet oğlum. Aferin sana. Şimdi sırada ne var? Kaplan. Hadi bakalım. Aybars, ne kadar güzel yüzüyorlar hayvanlar. Şimdi çita. Al bakalım. Yüzdür anneciğim. Aybars. Şimdi bir gergedan geliyor Aybars. Hadi. Aybars, gergedanı da yüzdür. Aferin oğluma. Yüzdür anneciğim hayvanlarını. <laughs> Hadi yıka bir de. Yıka hayvanlarını da. Nasıl yıkıyorsun? Elini al da yıka hadi. Hayvanları yıka oğlum. Aybars, köpeği yakala köpeği. Bak nasıl yüzüyor köpek. Evet oğlum.
Aybars sen fille mi yüzüyorsun? Gergedan mı elindeki bakayım? Aa evet gergedan. Aybars hadi keçiyi de yüzdür keçiyi. Evet keçi. Keçiyi de yüzdür anneciğim. Aybars. Aa niye öyle yapıyorsun? Hepsi bir arada mı yüzsün anneciğim? Heh? Hepsi birlikte mi yüzsünler? Evet. Hepsi birlikte yüzsünler. Aybars hayvanlarını yüzdür hadi oğlum. Evet. Anne. <laughs> Sen kendini de çok seviyorsun değil mi oğlum? Biz her şeyi seviyoruz. Aybars. <laughs> Anneciğim. <laughs> Aybars. Ne yapıyorsun annem sen? <laughs> Çok güzel değil mi Aybars? Anneciğim. Hadi tekrar yap bakalım. Ay. <laughs> Aybars zürafa geliyor. Zürafayı da al hadi. O fil. Zürafayı al hadi anneciğim. Evet karşında. O fil. Aybars. <laughs> Anneciğim. Hayvanları zıplat hadi. Hop hop yapsınlar suda. Hadi oğlum. Ay. Aybars sen zıplıyordun ya anneciğim. Hadi öyle zıplasın hayvanlar. <laughs> Annem ne yapıyorsun öyle? <laughs> Aybars. Hayvanlarını yüzdür hadi anneciğim. Bak çita geliyor, çita geliyor. Hop geldi. At geliyor, at geliyor, at geliyor. Geldi. Şimdi sırada gergedanda. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Geldi. Şimdi köpekte. Köpek geliyor anneciğim. İşte. Hop. Geldi. Evet. Hadi hayvanlarını yüzdür anneciğim. Evet.
Aybars geminin üstüne bindirsene hayvanlarını. Bak işte böyle. Bak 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 bak. Böyle. Bak böyle. Bak evet bak. Gergedan bindi gördün mü Aybars? <laughs> Sen hayvanları çok mu seviyorsun Aybars? Anneciğim? Aa, yüzmesinler mi artık? Tamam mı? Yüzmesinler mi? Ama çok terlemişler Aybars onlar da. Evet. Çok sıcakmış. Aybars. Aybars hadi sen de yüz anneciğim hayvanlarınla. Evet. Aferin oğluma. Aybars hayvanlar nasıl yüzüyor anneciğim? <laughs> Evet. Yüz oğlum. Yüz anneciğim hadi. Hadi yüz oğlum. <laughs> Aybars bak. Zürafa. Al yüzdür zürafayı da. Evet. Sen yüzsünler diye mi öyle atıyorsun Aybars? Suyun içine. Hadi zıplat o zaman hayvanlarını. Hadi bakalım. Evet. Zıp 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 zıp. Zıp zıp zıp. Aybars bak gemi. Hadi geminin üzerine hayvanlarını bindir de yüzsünler. Aybars. Anneciğim. Geminin üstüne koy hadi hayvanlarını yüzsünler. Aybars'ın gemisi olsun. Aa, gemi yüzmesin mi Aybars? Anneciğim. Anneciğim. Mutlu oldun mu? Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Hadi oyna hayvanlarınla Aybars. Hadi anneciğim. <laughs> Hadi yüzdür anneciğim.
<laughs> Aybars, sen havuzda mı çok sevdin? O yüzden mi öpüyorsun? Anneciğim. Aybars, kuşları da yüzdürelim mi? Kuşlarımızı da yüzdürelim mi anneciğim? Yüzebilirler mi sence? He? Yüzebilirler mi anneciğim sence? Bence yüzemezler. Değil mi oğlum? Köpek geliyor, geliyor. Geliyor köpek. Hop, geldi. Şimdi de bir keçi geliyor. Hop, bak nasıl zıplıyorlar, gördün mü Aybars? At geliyor, at at. Hoppala. Aybars, ineği de al hadi. İnek nerede? Evet, hadi. Onu da yüzdür annem. Evet. Geliyor, geliyor köpek. Geldi. <laughs> Aybars, hadi kapatalım artık. El salla. Bay bay de. Öpücük gönder. Sizi çok seviyorum de. Sizi çok seviyorum.